Gece ve gündüz dışarı çıkarken hangi saç modellerini seçmeliyiz? Saçlarımızı nasıl forma sokabiliriz? Hepsini saç uzmanı Orhan Bademli'den öğreneceğiz.
Hoş geldin canım.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Harika gözüküyorsunuz.
Aa, çok sağ olun.
Muhteşem bir elbise. Var mısın şampuan yerine gidelim, bir bakım yapalım evvela.
Varım. Tamam, hadi hemen başlayalım.
Buyurun. Sizi hemen böyle alalım.
Siz de ekran başına en son moda ve en son trend saç modellerini kaçırmayın.
Çok güzel kalitesi var saçının.
Biraz tabii spreyli olduğu için saçlarım biliyorsunuz topluydu.
Evet. Biraz yalnız saçın uçları kuru. Senden bir şey rica etsem. Çiçeğimi beğendiniz mi?
Çok beğendim.
Teşekkür ederim. Saçınızı şöyle tutup şöyle çeker misiniz parmağınızda?
Evet.
Ama böyle tamamını tutun ve hissetmeye çalışın. Nerede tıkır tıkır elinize?
Şuradan itibaren şöyle yıpranmış.
Evet. Görüyorsunuz ki bu saçın şu boydan sonraki tamamen kurumuş.
Normalde kestirmem gerekiyor sanırım ama.
Saç <laughs> kestirmekten ziyade saçın bakımını ön plana alma zamanımız gelmiş. Hele yaz dönemi sonucunda biliyorsunuz denize.
Peki benim gibi yıpranan saçlı bayanlar var.
Evet.
Hepimiz bu dertten müzdaribiz.
Evet.
Bize ne önerirsiniz?
Bu saç bakımlarını yaparken saç uçlarını nemine geriye verebilecek ürün gruplarına çalışmanızda yarar var ve saçınızın daha hızlı kırılmasını ve kurumasını engellemiş olacaksınız.
Evde yapabileceğimiz pratik şeyler var mı?
Var, var.
Neler bunlar?
Saçın keratinini geri verebilen, saç yıkadığınız zaman onları böyle sürdüğünüzde aynen şu şekilde alıyorsunuz. Bakın elinize büyük bir parça. Saçı sanki olta şey çekermiş gibi böyle yapıyorsunuz. Onu sürerken önce böyle, sonra da böyle yapıyorsunuz. Ve bu saçın uçları tamamen görüyorsunuz ki o pütür pütür küçük küçük topuzcuklar hepsi dümdüz oluyor. Şimdi saçı yıkıyoruz.
Saçlarımın bakımını yaptık.
Evet.
Şimdi kurutmamız gerekiyor sanırım.
Bir bakalım şöyle öncelikle. Gerçekten çok güçlü bir saçınız var. Bu sizin çok büyük avantajınız. Baktığım zaman saçın yalnız uçları bakarsanız şöyle.
Biraz yıpranmış durumda.
Evet, bayağı. Şöyle uçlarını çok az alsam müsaade eder misin bana bunun için?
Tabii çok az.
Yani ihtiyacı var.
O zaman içim giderek kestirebilirim.
Saçın sana ağlıyor. Diyor ki ne olursun benim bir parça uçlarımdan al diye.
Uçlarından 1-2 santim kestirmek saça ne yararı var?
Alalım. Şöyle saçın tekrardan en uçlarındaki kırıklar yukarıya çok hızlı çıkıyor. Onu durdurmuş oluyoruz. Bir parça olsun.
Orhan Beyciğim, bütün bayanlar saçlarını kestirirken çok üzgün oluyor biliyorsunuz. Bir santim kestirmek bile çok önemli bizim için.
Çok doğru söylüyorsun.
O yüzden lütfen çok az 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 makas vurmaya dikkat edin.
Az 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 oluyor. Şimdi size göstereceğim ne kadar azaldığını.
2019'un trend saç modelleri ne olacak Orhan Bey?
2019'da saç renklerinde kışın biraz daha derin renklere gidiyoruz. Yoğun koyu tonlamalara gidiyoruz. Bu tip koyu renklerin içerisine de fuşya tonunda şeyler atıyoruz. Highlightlar. Ve bunlar çok güzel saç taranırken bir tarafından o çıkıyor, bir tarafından bu. Koyu renkte bile hareket yaratabiliyoruz. Sarı saçlarda ise sizin saçlarınızın tonlaması <laughs> yok, bak bak.
Ay çok mu kestik? <laughs> En trend saç modellerinde ben dalgalı bir model seçtim. Gerçekten kullanımı çok güzel. Ama şimdi ben biraz daha gece saç modellerini merak ediyorum. Siz de ekran başına bakalım gece modellerinde en trend, en moda saç modelleri nelermiş hep birlikte öğreneceğiz. Model arkadaşımız bize eşlik edecek gece saç modelimizde. Bakalım neler öğreneceğiz, gece saç modelinde neler yaptık?
Bu genç ve güzel bayana bir şey yaparken onun yapısına ve dokusuna uygun olsun istedik. O sade ve şey dokusu bana bile ince küçük örgülerle saçı bir tarafa doğru getirip ve çok güzel sürpriz bir örgü takacağız. Şuradan gelin.
Günlük saç modelimizde öğrendiğimiz gibi gece saç modelimizde de Orhan Bey'in söylediği gibi gerçekten vücut platformu çok önemli.
Çok. Biraz güçlü bir duruş yaratmam lazım. Bunun için de krepe yapıyorum buraya. Bu güçlü duruşları her zaman günlük saçların dışına çıkmamız lazım. Ve akşam eğer elbiseniz çok güzelse o güzelliğe yakışabilmesi için saçınız da güzel olması lazım. Ay ben çok doğal takılıyorum diyorsun ama kocaman bir elbise giymişsiniz. Üstünde bir sürü taş var. O birbiriyle uyum sağlamıyor. Bu da bir parça şey yaratmış oluyor. Kişinin nasıl söyleyeyim vizyonunun dar olduğunu gösteriyor.
Gerçekten çok güzel oldu. Örgüler de burada. Burada biraz tabii aksesuar da kullandık farklı olmak adına.
Yani geceleyin bir yere gittiğinde
Arkadan baktığımızda klasik bir topuz gibi gözükse de aslında gerçekten çok farklı.
Saçlarımız bizim için önemli. Onlara iyi bakın. Dediğimiz gibi uçlarından biraz da olsa kestirin. Gece ve gündüz saç modellerimizi öğrendik Orhan Bey'den. Tekrar görüşmek üzere, başka bir konuyla karşınızdayız. Hoşça kalın.